Ülkemizin gerçeklerinden biridir talasemi ve birçok çocuğumuz bu şekilde doğmuştur geçmişte. Yakın zamanda tabii ki gelişen teknoloji ve devletin aldığı önlemlerle bunların sayısı giderek azalıyor bu tip doğumların, ama yine de talasemi bizim bir gerçeğimiz ve ciddi bir kan ihtiyacı var. Peki bu insanlar ne yaşıyorlar? Neler geliyor başlarına? Ne, nelerle uğraşıyorlar? Bunu bir talasemi hastasından dinleyelim. Ve huzurlarınızda Selma Orhon.
Ben Selma Orhon Özkibar. bin dokuz yüz yetmiş dört Lefkoşa doğumluyum. Ee, Kıbrıslı bir genç bayanım. Ee, iki yaşından itibaren talasemiya majör hastasıyım. Talasemiya majör olduğum iki yaşında belli oldu. Ailem tabii hemen duyduğu zaman biraz, e, üzüldü, panikledi. Çünkü bin dokuz yüz yetmişlerde, yetmiş dörtlerde talasemiyanın tam daha, e, nasıl bir hastalık olduğunu, mücadelesinin nasıl olacağını bilmiyorlardı. Bilinçsizdi halk. Ve hemen işte Türkiye'ye, Hacettepe Hastanesi'ne gö-, gittim. Oradan İngiltere'ye gittim. Ee, kan, kanımı alıp Amerika'ya gönderdi ailem. Ve bu hastalığın işte tam tedavisinin ne olduğunu, nasıl gideceğini, neler yaşayacağımızı hemen araştırmaya başlandı. Ee, arkasından tabii ki talasemiyanın işte sürekli kan transfüzyonu ile bir yaşantısı olduğunu ailem öğrendi. Fakat babam buna karşı çıktı. Çünkü e, vücudumun işte tabii bilinçsizlik de vardı. İşte vücut sürekli hazır kana alışacak, nasıl yaşayacak, kan nasıl bulunacak, nedir bu transfüzyon? Bilinçsizdi yani, bilmiyorlardı ve ilk karşı çıktı. Sonra Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde bir profesörümüz vardı, Şinasi Özsoylu. O dedi ki tamam, kan vermeyelim biz. Ee, onun bir tedavi sistemi vardı. Kan vermeden Vitaminlerle, işte sıkı bir sağ şeyle, işte gıdalı beslenmeyle, aman üşütmeme kaydıyla filan böyle işte çok fazla hareket etmemek kaydıyla bir tedavi başlandı. Hayatım boyunca hiç yirmi üç Nisan danslarında mesela oynamadım. Hayatım boyunca hiçbir zaman beden eğitimlerine katılmadım. Böyle bir yaşantım oldu benim. Tabii ki benim için biraz üzüncüydü bu olay. Bütün arkadaşlarım işte koşup oynarken, kışın dışarıda bile oyun, oyun oynarlarken ben hiçbir zaman kışın dışarıya çıkamazdım. Çünkü işte hava soğuktur, üşütmemem lazım, kan almıyorum. İşte sürekli halsizlik olmaması için, kanımın düşmemesi için hareket kısıtlamalarım vardı. Öylelikle on beş yaşına kadar kan almadan tedavim sürdü. Tabii artık yetinmiştim, genç kız oluyordum ve çok küçük kalmıştım, zayıftım, çok cılız derler, cılızdım. Öyle olunca on beş yaşında işte Doktor Gülsen Bozkurt, doktorumuz Kıbrıs'ta, o zaman Hacettepe'de eğitim yapardı. Beni orada tanımıştı. Dedi artık olmaz dedi. Yani genç kızdır, lazım biraz kan verelim. Dedik tamam, on beş yaşında kan transfüzyonuyla hayatım buluştu. Şu an elli yaşındayım. Evliyim. Üç tane çocuğum var. İşte on dokuz yaşında bir oğlum var. İki, iki tane de ikiz kızlarım var on üç yaşında. on sekiz yıllık bir Kıbrıs Türk Hava Yolları çalışma hayatım oldu. Şu an malul emekliyim. E, malul emekliliğimde geçirmiş olduğum bir kaza sonucu, doktor hatası diyeyim buna. Ayağım işte sakat oldu. Talasemi artı tabii engelli bir hayatım başladı öyle olunca. Ve şu an malul emekliyim. Evdeyim. Ev hanımlığı yapıyorum. Evliyim. Eşim gayet iyi. Eşim bana hiçbir zaman ne ailesi ne eşim tarafından işte sen hastasın, sen talasemialısın, herhangi bir hiçbir zaman e, sorun olmadı bu evlilik hayatımda. Bazen ben bile dedim aman hastayım işte, oram buram işte ben böyleyim işte diye. Hayır der bana eşim, kızar sen hasta değilsin, sen normal bir kişisin, yani kendini işte hasta olarak görme diye beni sürekli böyle şey yapar. Te, şey yapar yani üzerime titrer. Ailem deseniz onlar da e, her türlü işte annem rahmetlik, babam canla başla beni büyütmek için çok fazla fedakarlıklar yaptılar. Benim burada talasemiyalı ol, e, Birçoğu beni benzetmiyor talasemiyalı oluşuma. Bunun da tek avantajım benim iki yaşında talasemiyalı olduğum anlaşıldığında desferal iğnemizin, demir atıcı desferal iğnemizin başlamasıydı. Benim yani herkesten, yani Kıbrıs'ta yaşayan diğer arkadaşlarıma göre artı bir başlamam desferal iğnesine bağlı. Londra'da ailem işte göndermişti, göndermeye başlamıştı desferali ve artı bir hayatıma o şekilde başladım. Ee, talasemiya aslında e, hiçbir zaman bir hastalık olarak değil diye şeydir, yani görüyoruz biz. Bu bizim için e, çok da bir engel değil. Tabii ki kan aldığımız sürece ve tedavimizi yaptığımız sürece çok bir şeyimiz yok. Ama yeter ki kanımızı, kanı bulalım. Bizim yaşamımızın en büyük şeyi kandır. Bunu da burada e, imkan bulmuşken halkımıza, vatandaşlarımıza e, kan bağışından hiçbir zaman e, korkmamalarını ve duyarlı olmalarını, e, üç ayda bir hem kendi sağlıkları açısından da hem bizim için de veyahut da diğer hastalar için de, işte bir kanser hastaları olsun, kalp ameliyatı geçiren hastalar olsun, diğer normal kazalı hastalar olsun, yani herkes için, bütün herkes insanlar için kan bağışında bulunmalarını ve bunu işte rutin hale getirmelerini rica ediyorum. Hiçbir zaman korkmasınlar. Bir ünite kan vermek onlar için hem kendi sağlıkları açısından da çok iyi, iyidir. Hem de biz hastalar için de bir şeydir, ihtiyaçtır. Ee, şu an evdeyim dediğim gibi, çocuklarımla vakit geçiriyorum. Onların eğitimleriyle ilgileniyorum. Talasemiya olduğum için mesela okulda işte hani bahsetmiştim, işte spora giremedim, beden eğitimine girmezdim. Arkadaşlarım pek şey yapmıyorlardı, yani dışlamadılar beni arkadaşlarım. Herkes bana çok şeydi, yani ilgiliydi. Sen işte hastasın, sen böylesin demiyorlardı. Ama birçok arkadaşım, evet, arkadaşlarımdan duyduğum şeyle mesela işte sen dalaklısın, sen hastasın diye bazı arkadaşlarım talasemiyalı oldukları için dışlanmıştır. Özellikle evlilik zamanı mesela bir gençle tanıştıklarında işte ailesi, oğlanın ailesi mesela karşı çıkar, işte hastasın sen, talasemiyalı bir hastalıklı bir kızla mı evleneceksin diye. Bazı arkadaşlarımız böyle olaylarla mücadele etti.
Allah'tan çok şükür ben böyle bir şeyle mücadele etmedim. Benim babam biraz karşıydı evlilik hayatına. Ya bir şey olursam, ya doğum yaparken bir şey olursam, ya işte hamileyken kanım düşerse bir şey olursam diye babam çok endişeliydi. Evlenmeme hep karşı çıkardı, karşıydı. Sonradan oldu yani ve çok şükür, bir şükür ne karşı taraf, eşimin ailesi, ne benim ailem, çok şükür bir problem yaşamadık ve bugünlere geldik. Ee, talasemiyalı olduğumu ilk gençlik yıllarımda, tabii on beş on altı yaşlarımda ilk daha çok, e, ne olduğunu farkına vardığımda, e, o da tek sorunum işte ayda bir kan almaktı, hastaneye gitmekti, okuldan izin, tabii öğretmenlerim de hep biliyordu. İşte Selma bugün yine mi hastanede? İşte sen nasıl kan alın, ağrımıyor mu filan diye arkadaşlarımdan tek böyle bir sorular gelirdi. Ya da işte başın ağrımaz mı? Kendini nasıl hisseden, yabancı bir kan girer. Tek öyle şeyler gelirdi ve böyle bazen çekinirdim. Böyle söyleyeyim işte dün gene hastanedeydim, e, kan alırdım filan diye. Tek bu yönden şey yaptıydım. Biraz açıklamakta zorluk çekerdim. Ondan sonra yani artık hiç çok da bir engel olmadı aslında. Yani işte çocukluğumda yirmi üç Nisanlara katılmamaktı benim için biraz şey acı olan. Diğerleri de herhangi bir hayatımda zorluk yaşamadım. Ee, halkında dediğim gibi yani duyarlı olmasını isterim. Kan bağışlarında ve e, bir de devletimizden bazı yardımlar istiyorum ben. Devletten şöyle, biz talasemiyalılar e, evet kanımız kanla şey ediyoruz, aldığımız ilaçlarla ayakta duruyoruz. Ama bizim mesela burada biz dernek olarak bir kan bağışıyla veyahut da içtiğimiz, kullandığımız ilaçlarla kendimizi mücadele etmesi gerekmiyor. Bunu devletimiz bize e, karşılaması lazım. Biz son bir yıl içerisinde çok ilaç sıkıntısı yaşadık. İşte içtiğimiz ilaçların muadili ve değişik yan fabrikaların ürünleri gelmeye başladı. Onlar bize dokundu, içemedik, kullanamadık. Ve bunları elde getirmek için biz çok mücadele ettik. Bakanlıkla, devletle. Bunları aslında biz hastalar yapmamamız lazım. Yani dernek olarak da çok mücadele veriyoruz. Bunları hasta kendi yapmaması lazım diye düşünüyorum ben. Devletimizden bir bu konuda biraz destek istiyorum. Yani bir kanda hasta gidip de kendi kanını aramasın.
Yurt dışında mesela işte İngiltere'de veya Rum tarafında hasta gider, günü geldi mi kanını alır, üç ünitesini kanını alır ama ben burada e, kan günüm geldiği zaman kan bulamadığımda kapı kapı gezerim. Bana kim kan verebilir veya günü ki hangi arkadaşın günü geldiği zamanı geldi kan versin diye kendim mücadele veririm. Devletten biraz bu konuda destek istiyorum. Yani ilacımla ve kanımla kendim uğraşmayayım. Artı bir de e, yurt dışından gelen e, vatandaşlarımız bu ülkeye girerken işte belli bir şey e, getirilmesi lazım ki mesela dün yaşadığım bir olay, bir genç geldi çift, nişanlı fakat kız hamile, üç aylık hamile. Yani bu ülkeye geliyorlar veyahut da gençlerimiz de kendilerini birazcık e, duyarlı olmaları lazım. Bir yola çıkıyorlarsa önce taşıyıcılık, evlilik öncesi taşıyıcılık testlerini mutlaka yaptırsınlar. Daha sonra e, işte hamilelik, çocuk olayına girsinler. Çünkü e, ola ki ta- talasemiyalı çıkar bu çocuk. Ve bu çocuğu e, gerçekten bir talasemiyalı'yı büyütmek, yani her, herhangi hastalık olursa olsun gerçekten hem anneye hem babaya gerçekten zor. Çocuk da, çocuk için de zor. Çünkü büyü, büyüyecek, işte ben hastalıklıyım, ben oyum, ben buyum. Ta ki kendini e, ne olduğunu bilene kadar büyük savaşlar verir, büyük mücadeleler verir. Bazısı katlanır, bazısı katlanamaz, işte dayanır, dayanamaz, sorun, psikolojik sorunlar yaşar. Bunlar yaşamamak için lütfen yurt dışından gelenler de olsun, evlilik öncesi e, talasemiya testlerini mutlaka yaptırsınlar. E, talasemiya da ayrıca şu an e, Kıbrıs'ta bizim ülkemizde, ona da değineyim. Gerçekten iyi yerdeyiz. Yani bir güne inan biz gerçekten iyi yerdeyiz şu an, yani Kıbrıs olarak, Kuzey Kıbrıs olarak gerçekten şu an talasemiyanın tedavisinde, bakımında çok iyi bir yerdeyiz. Türkiye'ye göre çok çok daha fazla iyi yerdeyiz. Sağ olsun işte doktorumuz Begüm Hanım bizi sürekli işte kontrol eder. Dedim işte ilaçlarımız, hangi ilacımız olursa olsun kanımız, tüm yani gerçekten standartlara uygun bir şekilde tedavimiz devam ediyor. Çok iyi durumdayız. Doğumlarda da aynı şekilde talasemiya doğumlarında evet son birkaç sene içinde olmuştur talasemiya doğum ama onlar da bizim Kıbrıs'ta değil. Yine dediğim gibi yurt dışından buraya gelenlerden doğdu. Ama biz Kıbrıs'ta şu an talasemiyanın çok iyi bir yerde olduğunu, tedavimizin gerçekten e, çok üstünde olduğunu burada söylemek isterim. Yani dediğim gibi tabii bu derneğin de büyük bir mücadelesi var. Devletin de evet katkısı var ama devletten dediğim gibi birazcık daha fazla ilgi ve biraz daha sorumluluk bekliyorum ben burada. Ee, evet, talasemiyada yani dediğim gibi kan kanım e, merkezimizden bahsedeyim. Merkezimiz talasemiya merkezimiz bizim bir ikinci evimiz gibidir. İşte on günde bir, on beş günde bir her talasemiyalı'nın kendi işte hemoglobin düzeyine göre, vücudundaki kan düzeyine göre diyeyim, kan alma günlerimiz değişir. on günde kan alan var, on beş günde, ayda bir kan alan var. Merkezimize gidiyoruz. Merkezde böyle bir aile ortamı gibiyiz. Normal hasta psikolojisinde değiliz. Arkadaş gibi hemşirelerimizle, doktorlarımızla bir arkadaş gibiyiz. Oturuyoruz, kanımızı alıyoruz. Birlikte kahve, çay içiyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Ee, sohbet ediyoruz ve günümüzün nasıl geçtiğini gerçekten anlamayız. Çünkü yani dediğim gibi bir hasta psikoloji, hasta değiliz hani biz orada. Normal işte kahveye gitmişiz gibi, kahve içmeye gitmişiz gibi kanımızı alıyoruz, gülüyoruz, oynuyoruz, sohbetler ediyoruz. Ee, bu şekilde geçiyor günümüz. Personelin dediğim gibi hemşirelerimiz olsun, yani çok iyi, aramız iyidir. Ha, bu hafta, bu aylarda bir hemşiremiz emekli çıkıyor. Tabii ki onun yerine takviye hemşirelerimiz gelecek. Ee, ilk başlarda tabii yeni gelen hemşirelerimizden biraz böyle ta ki onlar bize alışsın, biz onlara alışalım. Birazcık şey böyle e, tedirgin oluruz. İşte aman damarımızı hemen bulabilecek mi, işte iki defa mı delecek bizi filan diye böyle endişelenirik. Daha sonra bizleri, onlar bizi tanıdıkça, biz onları tanıdıkça artık e, hiçbir sorunumuz olmuyor. Böyle arkadaş gibi günlük çok güzel sohbetlerimiz olur. Güzel vakit geçiriyoruz biz merkezimizde. Yani hastane değil orası sadece. Yani bize hastane gelmiyor. Orası bizim ikinci evimiz. Gidiyoruz, sohbet yapıp kanımızı alıp evimize geliyoruz. Arada yine görüşüyoruz tabii. Yemeklerimiz olur, gez şey olur. Böyle misafirliklerimiz olur. Arkadaş gibi. Evet, talasemiyada başka değinmek istediğim, daha önce de söylediğim gibi Bizim yaşamımız kana bağlıdır. Tabii birinci talasemiyanın, tabii diğer hastalarımızın da kana ihtiyaçları vardır ve dediğim gibi kan bağışından insanlarımız şey yapmasın, çekinmesin. Bizim yaşamımız yani insana bağlıdır. İnsandan biz bu kanı alıyoruz ve onun yüzden insanlarımızdan bu kan bağışını da bulunmalarında yani bir şey olarak kendilerini görsünler. Yani işte vermek zorunluluğunda olduklarını hissetsinler. Artı bir de burada kanda Ramazan ayında biz çok sıkıntı yaşıyoruz. Ramazan ayında çünkü herkes oruç tutuyor. Oruç tuttuğu için de tabii veremiyorlar kanlarını. Ramazan ayında dediğim gibi sıkıntılarımız olur. Ha şöyle bir şeyimiz var bizim. Ramazan ayında işte ben kan, oruç tuttuğumda kan veremem diye de bir şey yok. Yemeğini, iftarını yaptıktan sonra akşamleyin yemekten bir saat sonra yine kan bankasına müracaat ederek kanını yine bağışlayabilir. Ve hiçbir zaman e, kan vermekten korkmayınız. Sizin kanınız benim hayatımdır. Lütfen bana bunu çok görmeyin.